Kanka şömine o.
Ne fark edecek ki oğlum? Sonuçta üşüyünce ne yakıyorsunuz ki?
Ha yok, e, güneş panelleri var. Güneşten gelen şeyi elektriğe döndürüp bizi öyle ısıtıyor. Yani güneşle ısınıyoruz.
Vay anasını ya. Paran olunca güneş bile sana çalışıyor.
Kanka saçmalama ya.
En azından tek göz yer kanka, öyle bakmak lazım.
Ha yok, üç katlı bizim ev.
Oğlum madem üç katlı küveti niye buraya koydunuz?
E, kanka bunun adı jacuzzi.
Kuru yemiş değil miydi o?
O senin dediğin kaju lan.
Bilmiyoruz ki.
Tamam. Bu, bu farklı. Bunda kanka e, keyif yapıyorsun. Suyu açıyorsun. Fokur fokur. Aşağıdan vuruyor. Yatıyorsun, dinleniyorsun.
He, e peki kanka şey diyeceğim. Hiçbir yerde perde yok. Her şey görünür.
Ya canım ne olacak? Manzarayı kapatmasın diye.
Dışarıdaki manzarayı mı, içerideki manzarayı mı?